Merhaba arkadaşlar. Dün Tab Gıda işleme başlamıştı. Bugün yeni bir halka arzımız daha işleme başlıyor. İlk gününü gerçekleştirecek. Belki de ilk tavanını. Tabii ki ilk tavanını inşallah. Umuyoruz yani bir sıkıntı olmazsa. Vera G Y O bugün işleme başlıyor arkadaşlar. Tab Gıda'nın ikinci tavanını da işaretleyelim. Bugün büyük bir ihtimal, yani yüzde yüz ihtimalle, yüzde doksan dokuz ihtimalle bir sıkıntı olmazsa Tab Gıda ikinci tavanını gerçekleştirecek. Vera G Y O da bugün işleme başlıyor arkadaşlar. Bildiğiniz göre hazır, hatırladığımız kadarıyla üç milyon sekiz yüz bin kişi katılmıştı. Kişi başı on lot düşmüştü. on lota göre on beş lira yetmiş sekiz kuruştu fiyatı, hatırlayalım. yüz elli yedi liralık dağıtım olmuştu. Hani bir Tab Gıda değil, değil mi? Tab Gıda'da bin yüz liralık, bin yüz elli liralık bir dağıtım olmuştu. Vera G Y O'da on lotumuz yüz elli yedi lira seksen kuruştu. Arkadaşlar oldu da Vera G Y O'muz. Yani biz hep ne diyoruz? Yani bir yedinci güne kadar görürse yedinci günden sonra ana paramız ikiye katlanıyor diyorduk. üç yüz yedi lira oluyor toplam tutar. Toplam kar da yüz kırk dokuz lira oluyor. Peki Meka Beton bildiğiniz üzere on birinci tavanını yapmıştı. Vera G Y O on bir tavan yapar mı? Ya da on tavanı geçer mi? Bakın Halka Arz Haber profili on tavana göre bu grafiği oluşturmuş, bize teşekkür ediyoruz. on tavan yaparsa dört yüz dokuz lira oluyor. Ana paramızla beraber maliyetimiz iki yüz elli bir lirası kar oluyor arkadaşlar. Vera G Y O'da uzun vade düşünür müsünüz? Vera G Y O'yu uzun vade elinizde tutar mısınız? Eğer böyle bir düşünceniz varsa yani bence şöyle dördüncü beşinci tavanda tavana emir girerek en azından ya da alış fırsatı verirse bir şöyle yeşillere doğru bir yumuşarsa, kayarsa alış yapılabilir Vera G Y O'da. Ama bizim her zaman söylediğimiz gibi ve G Y O sektörü ve inşaat sektörüne pek haz almıyoruz. Bizim istediğimiz şöyle bacası tütsün, sanayi şirketi olsun, şöyle çelik demir olsun, otomotiv olsun, değil mi? Bizim beklentimiz bu yönde. Ama tabii ki G Y O hisseleri de kazandırmıyor değil. Gayet de güzel kazandırıyor. Bildiğimiz kadarıyla şuraya yazmıştım ben. Depremde çimentolar, savaşta sanayi, kıtlıkta perakende, bollukta holding, yazları turizm, kışları enerji, faiz indiriminde G Y O'lar çok kazandırır demişiz bakın. Faiz indirimi olduğunda, faiz indirimi olduğunda G Y O'lar çok kazandırır. Niye? Bankalar faizli, fa-, düşük faizli kredi verir. Vatandaş gider G Y O'lara yazılır, değil mi? Öyle bir tahmin ediyorum, düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, biz Vera G Y O'yu takip edeceğiz. Bakalım bugün nasıl bir performans gösterecek. Bakalım kaç tavan gidecek. Bu tavan serisi umuyoruz uzun sürer. Umuyoruz küçük yatırımcıya iyi paralar kazandırır. En azından uzun vade hisselerin üzerine koyacak güzel bir karlar bırakır arkadaşlar. Biz buradayız. Takip edeceğiz. Görüşürüz.